Şimdi artık benim malzemelerim hazır. Ranacığım sen bugün mutfağı hallet lütfen. Ben de yemeğimi yapayım, sonra hamur yoğurayım, sonra yemeğimizi yiyelim.
Olur.
Sonra da evi toplarız.
Olur.
Size iyi izlemeler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eve geldik. Geldiğimiz gibi de klimayı açtık çünkü gerçekten hava sıcak, içerisi de sıcaktı. Sen ne yapıyorsun yine ha? Uzanıyor mu? Yorgun bebek seni. Her gün yorgunsun Rana. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü ev vlogumuza hoş geldiniz. İnşallah iyisiniz. Biz de iyiyiz. Çok şükür arkadaşlar. Bugün e, kaç gündür yemek yapmıyorum evde. Bugün dedim ki böyle güzel bir sulu yemek yapayım eve. Erkenden pişireyim ki e, erkenden yemeğimizi yiyelim. Ki zaten kahvaltı falan yaptık biz. E, o yüzden kahvaltıdan sonra çocukları kursa gönderdim. Baktık ki kurs öğretmenlerinin misafiri gelmiş. Çocuklar da geri döndüler. Ben de onlara dedim ki madem öğretmen sizi eve geri gönderdi o zaman kendiniz çalışın. Şu an odada çocuklar çalışıyor. Ben de erkenden sebzeciye gittim, manava gittim. Ve e, patates aldım, işte et aldım arkadaşlar. Soğanımı, domatesimi aldım. Güzelce böyle bir sulu yemek yapacağım erkenden.
O zaman bakalım çocuklar ne yapıyorlar. Haydi. Selamun aleyküm bakın. Ariş Fatma sadece çalışıyor. Firoza böyle oynuyor. Firoza, मैंने तो आपको पढ़ने को बोला है और आप इधर खेल रही हो। Ben okumaya da dedim, sen burada oynuyorsun. Hı? Bu ne? Haydi sen başla.
Ben body
Spora, spora mı yapıyor? Tamam sen başla, ondan sonra oynayacaklar. Ondan sonra खेलेंगे. Okey mi? चलो चलो bag खोलो.
मैं ज्वाइन कर रही हूँ।
Ariş Fatma bu arada ne ne oluyor bu yapıyor. Firoza, आपको बोला है मैंने। Firoza. Hmm. Haydi.
Ah Firuze. Jaldi jaldi jaldi. Haydi haydi haydi. Evet. Şimdi yeniden orada gidelim. Muhammed Emre'yi bu arada bakın. Bunu ne yaptım? Ondan sonra burada Neslihan uzanıyor. Neslihan burada.
Bu arada havalar o kadar çok sıcak ki manavdan sebze aldım ve sebze bile sıcacık.
Hmm.
Ev sandım et bile sıcacıktı. Hemen dolaba attım yukarıya. Arkadaşlar bu arada çok çok geçmiş olsun. Dün e, Türkiye'de Balıkesir'de altı nokta bir büyüklüğünde bir deprem yaşandı. Sadece Balıkesir'de değil, İzmir, e, işte farklı bölgelerde de hissedildi. İstanbul'da benim kardeşim oturuyor biliyorsunuz. İşte e, annemler mesela Uzunköprü'de oturuyor, onlar da hissetti. Hepinize çok çok geçmiş olsun. Rabbim daha büyük felaketlerden bizleri, sizleri korusun inşallah. Şimdi artık benim malzemelerim hazır. Ranacığım sen bugün mutfağı hallet lütfen. Ben de yemeğimi yapayım, sonra hamur yoğurayım, sonra yemeğimizi yiyelim.
Olur.
Sonra da evi toplarız.
Olur. Sorun yok.
Size iyi izlemeler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yemeğimiz hazır. Ekmeklerimizi aldırdım dedim. Bugün dışarıdan ekmeklerimizi aldıralım. Yemeğimizi size göstereyim. Haydi bismillah. Allah'ım şunun rengine bakın. Şunun rengine bakın. Ne kadar güzel.
Ne var ya, sana ne oluyor?
Allah'ım kurban olurum ya Rabbim verdiğin nimetleri. Baksanıza arkadaşlar çok güzel olmuş. Ağlayacağım şimdi.
Hmm.
Ben de dedim yukarıya yemek götüreyim o zaman.
Getireyim.
Evet.
Getireyim oluyor.
Ye- yemek vereyim işte.
Vereyim. Getireyim ne?
Ya sinir etme beni be adam. Sinir etme. Hmm. Biraz da üstten şöyle.
On, on oil bak. Light. Hmm. Vay be Neslihan, vay vay vay. Karacan hoş geldin.
Demet abla. Hmm. Sen de bir tane şarkı yapsana, biz de böyle paylaşalım.
Hmm. Başka bir iş yok. Sadece bunu yapalım.
Evet yok.
Vay vay vay. Karacan hoş geldin.
Otur be şöyle.
Hemen geldim, sen boş geldin. Tamam. Sen git. Sana kolay gelsin. Vay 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 vay. <laughs> Vay.
Evet, yemekler yenildi arkadaşlar. Yemeklerimizi yedik. Ee, ekmekleri ben evde yapmamıştım. Ekmekleri pide olarak aldırmıştık. Gerçekten yemek çok güzeldi. Hatta yemeği göstermeyi size unuttum. Yemek yerken, yani sofrayı kurarken vesaire. Neyse, e, şimdi evi falan da toparladım biraz. Kızlar da bana yardım etti. Şöyle içerisini falan toparladım.
Birazcık işte süpürdük arkadaşlar. Bu arada mutfağı görüyorsunuz, yani buna benim el atmam lazım. Bulaşıklar yıkandı, bulaşıklar kaldırılacak. Şuralara hepsi silinecek falan. Ama ben önce hamur yoğurdum. Çünkü e, biz şimdi biraz dışarıya çıkacağız Rabi yengelerle falan. Sen de galiba e, arkadaşlarınla bir yere kadar gidiyorsun. Dışarıya çıkacağız. Biraz e, bakkala gideceğiz. İşte tatlı bir şeyler yiyeceğiz. Bu arada hava da çok güzel. Bakın. Örtü böyle sallanıyor. Demek ki dışarıda rüzgar var yani. E, Firuze'nin e, kurs öğretmeniyle konuşacağız arkadaşlar. Okullar yine tatil oldu galiba. E, o yüzden bir ay daha ertelendi sıcaklardan dolayı. Ondan sonra bir de galiba okula gideceğiz. E, bilmiyorum ama işte biraz yürüyüş falan yapmış oluruz. Biraz gezmiş oluruz öyle. Ben de işte Rabia yengeyi bekliyorum. O da gelsin çıkalım. Şimdi arkadaşlar evden çıkıyoruz. Bu arada Muhammed Emre bana diyor ki anne bana labubu bebeği al. Labubu bebekleri bu aralar çok ee, nasıl desem gündem oldu arkadaşlar. Ve bebekler için, çocuklar için, ee, kız çocuklarımız için, erkek çocuklarımız için zararlı olduğu söyleniliyor. Şu kapıyı da şöyle kapatayım. Evde kimse yok çünkü diğer çocuklar da hepsi dışarıda. Evet. Şunu şuradan kapatayım şunu. Belki Sakine yengelere de uğrarız. Bizim hiç yani belli olmuyor arkadaşlar. Kafamız nereye eserse oraya gidiyoruz biz. Birazcık şey var havada.
Bye.
Haydi bakalım. Gidelim bakalım bu yol bizi nereye götürüyor.
मैं खेलूं।
Arkadaşlar bu arada on dört Ağustos Pakistan'ın Kurtuluş Günü geliyor. O yüzden bakın bakkalı böyle süslemişler. Bunları satıyorlar şu an.
मैं तो ये मैं तो
Bayrakları vesaire. Hatta bir sürü çocuğun elinde vardı, oynuyorlardı.
वो देखो
Bizimkiler diyor ki bize de alın verin. Bir iki gün onlara da alacağız artık.
ओए वो देखो कौन सा मार्क, भूत वाला मार्क।
Bakın ya ne kadar korkutucu. Baksanıza.
बंदर वाला, ब्लैक बंदर वाला, ब्लैक बंदर वाला मुझे नजर आया था।
पहले Arkadaşlar bakın Muhammed Emre'ye bundan aldım düdükten. Öttürdü öttürdü kafamı şişirdi. Bu arada Sakine yengedeyiz. Bas. Sakine yengeye geldik arkadaşlar. Sakine yenge yukarıya çıktı şimdi. Allah'ım.
Evet arkadaşlar, şimdi eve gidiyoruz. Sakin yenge de çay içtik, oturduk. Ne güzel. Rana da gelmiş, evet dedim eve geçelim artık, saat on on buçuk oldu zaten. <sighs> Sağ olsun bize güzel bir çay içirdi. Biraz tansiyonlar düşüktü, gözlerimiz açıldı arkadaşlar. Daha üç gün var Pakistan'ın kurtuluşuna, bizimkiler şimdiden başladı. Bu arada hava bulutlu. Evet arkadaşlar, eve geldik. Geldiğimiz gibi de klimayı açtık çünkü gerçekten hava sıcak, içerisi de sıcaktı. Sen ne yapıyorsun yine ha? Uzanıyor mu? Yorgun bebek seni. Her gün yorgunsun Rana. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben oynuyorum.
Kızçeler. Ne oynuyorsunuz böyle?
Balık balık.
Allah'ım, bakın bu çekmecenin içinde neler neler var.
Anne bu benim anne.
Tokalar, oyuncaklar, saçlar.
Arey tum bu da benim. Anne bu da benim.
Hatta buradaki şeyler bile bakın.
Bu da benim ki beti. Anne bu
Burada ben, ben böyle dolaba şeye koyuyorum arkadaşlar.
dolaba.
Erzakları falan koyuyorum çünkü bizim erzak dolabımız yok. Yani ben de bu dolabı erzak dolabı olarak yaptım.
Çok güzel anne sen.
Bakın burada çantalar var.
Çanta. Bu da çanta alacağım.
Ondan sonra burada
Bu her zaman böyle burada olur.
Neden?
burası hastane odası gibi bir şey yani. Bunlar nereye çevirdiler burayı?
Hasta. Gel.
Bak burada Arifa sonra şey var.
<laughs> Gördüm, hastane odasına benziyor.
Anne bu benim.
Bak.
Makinalar, kağıtlar, asistanlıklar. Abiha. Abiha'nın da yukarıda böyle bir dolabı var. O da böyle hep şey yapıyor. Çocukken acaba biz de mi böyledik ya? Her yerini karıştırıyor muyduk?
Bu benim.
Rana, sen çocukken nasıl bir çocuktun?
Ben çok sakin biriyim.
Ne? Senden nasıl bir sakin çocuk olabilir acaba?
Bak bana bak.
Bence sen çok deli dolu bir çocuktun.
ये look please मेरा please अभी मेरा look please है।
Zaten Sakin yenge anlatıyordu. Diyordu çok şımarık. Misafirler geldiğinde acıkıyordu. Misafirlerin önünde bana ekmek ver, bana yemek ver diyordu.
Reis ne haber?
<laughs> Günde kaç, kaç kere yemek yermiş Allah'ım yarabbim.
एक चीज देती रहो।
Rezil ediyor ya sen.
<laughs> Rezil etmek mi? Ama ben gerçekten çok sakin bir çocuktum. Annem babam hep anlatırdı. Çok sakindin, çok söz dinlerdin, çok uysaldın diye.
आज हम खेलने teacher teacher
Ama şu an öyle değilim. <laughs> Şaka şaka, şu anda öyleyim arkadaşlar. Kızlar inşallah bir gün şu dolabın kapağını kırmazsınız. Ümit ediyorum. Çünkü yani o dolabın kapakları kırılacak gibi geliyor bana. O yüzden.
Birazcık şey oldu.
Zaten biraz onun şeyi oldu. Tornavidaları böyle bir sallanmaya başladı yani dolabın.
Hmm.
Ben yeniden acıktım ya.
आगे हमने तब तक हम लोग बहुत खेल रही थी नहीं ना।
Sen acıkmadın mı Rana? Şükür yani hamur yoğurup gitmiştim de şimdi hamur falan yoğurmaya gerek kalmayacak.
मैं टीचर इस बार मेरे पास।
Of, yine ekmek, yine ekmek, yine ekmek yap. Değil mi Rana? Sen ne yapıyorsun? Ne bakıyorsun öyle?
Bir şey bakmıyorum.
Neyse arkadaşlar, ben de artık videomu kapatıyorum. Bu kadar bugünlük yeter. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza eğer hala abone değilseniz abone olmayı, videomuzu birisiyle paylaşmayı ve güzel güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Ve kendinize çok iyi bakın. Bizden istediğiniz farklı videolar varsa yorumlara yazın.
Hmm.
Tamam mı? Yabancı gibi konuştum. Haydi görüşürüz. Hayırlı akşamlar.